Şimdi size bir soru. Bir akşam arkadaşınızla konuştuğunuz konu ertesi sabah sosyal medyanızda karşınıza hiç reklam olarak çıktı mı? Ücretsiz olarak kullandığınız sosyal medya ve mesajlaşma uygulamalarını düşünün. Bunlar neden ücretsiz? Sahipleri kimler? Ve sahiplerinin sahibi olduğu diğer şirketler neler? Çoğumuz onların varlığından bile haberdar değilken onlar sessizce büyük bir kesimin hayatını şekillendiriyor. Takip ettiğiniz gündemi onlar oluşturuyor. Küresel medyadan çekişmeli rekabetlere kadar birçok şeyi onlar kontrol ediyor. İklim değişiklikleri, savaşlar, siyaset, ekonomi, sağlık, teknoloji, bunları sadece onların bilmemizi istediği kadar biliyoruz. Onlar demişken onlar kim?